Bölüm bir. Gölün Sırrı, genişletilmiş. otuz yaşındaki araştırmacı gazeteci Lucas, patronundan bir telefon alır ve ona Ponte Velha adlı küçük bir kasaba hakkında haber yapmasını önerir. Yerel medyada ÖLÜLER GÖLÜ hakkında ilginç bir hikaye ortaya çıkmıştı ve bunun araştırabileceği bir şey gibi görünüyordu. Merakı artan adam, hayatının bir daha asla eskisi gibi olmayacağını bilmeden bu yolculuğa çıkmaya karar verir. Şehre vardığında bir ürperti hisseder. Atmosfer kalın ve ağır, sanki havanın kendisi anlatılmamış hikayelerle doymuş gibi. Lucas ana caddede yürürken, tek hareketin sokak lambalarına vuran rüzgar olduğu, donuk renklere boyanmış ahşap evler onu izliyormuş gibi görünüyor. Belediye binasına yaklaşır ve orada belediye başkanı Joe Almeida ile tanışır. Ancak kısa süre sonra Almeida'nın kaçamak cevaplar verdiği ortaya çıkar. Joe, ÖLÜLER GÖLÜ hakkındaki konuşmadan kaçınmaya çalışır. Ancak Lucas onun tedirginliğini fark eder. "Lütfen gazeteci, gölü unut. O geçmişte kaldı," diye ısrar ediyor Joe. Ancak Lucas belediye başkanının konuşmasından etkilenmez. Orada bir şeylerin ortaya çıkması gerektiğini hissederek başka bir kaynak aramaya karar verir. Tam o sırada aklına, şehir merkezinden uzakta yaşayan, yöresel efsanelerin koruyucusu olarak bilinen yaşlı kadın Dona Elda geldi. Lucas, Dona Elda'nın evine vardığında daha da ağır bir atmosfer hisseder. Ev, rüzgarda fısıldayan ağaçlarla çevrili, izole bir yer. Gümüş saçlı ve derin gözlü Dona Elda isimli kadın, Lucas'ı sanki onu ta içinden görüyormuş gibi bir bakışla karşılıyor. Onu içeri davet ediyor ama ona söylediği sözler teselli edici değil, uyarıcı nitelikte. "Göl hakkında bilgi edinmek ister misin?" Hüzünlü bir gülümsemeyle soruyor. "Pişman olacaksın. Göl seni bekliyor." Dona Elda, gizemli bir şekilde ortadan kaybolan genç çift Clara ve Henrio'nun hikayesini anlatmaya başlar. Clara'nın ilk başlarda nasıl canlı bir genç kadın olduğunu, ancak zamanla göl kenarındaki evin onu nasıl değiştirdiğini anlatıyor. Henrio ise o yerin gizemlerine kafayı takmıştı. Yasak ritüelden, sularda yaşayan bir varlıkla yapılan atadan kalma bir anlaşmadan bahsediyor. "Şehrin sırları var, Lucas. Ve göl, herkesin tahmin ettiğinden çok daha eski. Ve hak ettiğini alacak." Dona Elda daha sonra gölde yaşayan varlığın koruma karşılığında kurbanlar talep ettiğini ve Clara ile Henrio'nun sonuçlarını bilmeden bu korkunç oyuna dahil olduklarını ortaya çıkarır. Lucas, yüreğindeki korkuyla olayı kendi başına araştırmaya karar verir ve öğleden sonra göle gider. Suyun kenarına vardığında, sanki sular her adımını izliyormuş gibi, rahatsız edici bir varlık hisseder. Rüzgar şiddetleniyor, sis yükselmeye başlıyor, görüş alanını kapatıyor. Uzakta gölgeli bir figür görüyor, yaklaşmaya çalıştığı anda ise kayboluyor. Lucas bir ürperti hisseder ama geri dönmemeye karar verir. Bölüm iki. Unutulmuş Geçmiş, genişletilmiş.
Lucas'ın soruşturması ertesi gün devam edecek. Kasaba kütüphanesine gider ve orada koyu renkli deri ciltli eski bir günlük bulur. Günlük Clara'ya aittir ve Lucas günlüğü açtığında kendini işkence ve belirsizlik dolu bir gerçekliğin içinde bulur. Clara, göl kenarındaki evde geçirdiği ilk günleri, huzurun hüküm sürdüğü günleri anlatıyor. Ancak çok geçmeden işler değişmeye başladı. Bir zamanlar huzur veren sesler artık giderek artan bir tuhaflıkla doluyordu. Geceleri sanki karanlıkta bir şeyler hareket ediyormuş gibi açıklanamayan sesler duyduğunu anlatıyor. Clara, boş bakışlı bir figürün ormanda sürünerek geceleyin eve yaklaştığını anlatan vizyonlar yazmaya başlar. Bu gizemli ve rahatsız edici varlık ona rüyalarında görünmeye başladı. Clara, anlattıklarında bu varlığa olan giderek artan takıntısını ve bunun Henry ile ilişkisini nasıl etkilediğini anlatıyor. İnsanın kavrayışının ötesinde, gölün derinliklerinden gelen bir şeyin onu ele geçirip geçirmediğini merak etmeye başlar. Günlükte Clara, hayat seçimlerini ve Henry'e duyduğu aşkın gerçekten inandığı gibi olup olmadığını sorgulamaya başlar. Onun giderek uzaklaştığını, anlayamadığı karanlık bir gizemin içine daldığını fark etmeye başlar. Bir zamanlar hayat dolu olan Henry, artık etrafındaki dünyadan kopmuş gibi görünüyordu. Geceleri sanki bir şey bekliyormuş gibi sulara bakıyordu. Günlükte ayrıca Clara ve Henry'nin şehirde karşılaştıkları gizemli adamın giderek artan etkisi de ortaya çıkar. Diğer köylülere benzemiyordu ve sözleri alışılmadık bir güce sahipti. Ne aradığını biliyorum, Clara, diyor kayıtlardan birinde. Göl senden bir şey talep ediyor. Zaten bir anlaşma yaptın ve bundan kaçış yok. Bu adam, şehrin eski sakinlerinden bahsediyor. Bu kişilerin, kriz zamanlarında topluluğun güvenliğini sağlamak için gölün derinliklerinde yaşayan bir varlıkla anlaşma yaptıkları iddia ediliyor. Ama anlaşmanın bir bedeli vardı, yaşayanların kanı. Clara, Henry'yi kurtarmanın tek yolunun yarıda kalan ritüeli tamamlamak olduğunu hissetmeye başlar. Vizyonlarında beliren semboller ve kadim uygulamalar hakkında daha fazla araştırma yapmaya başlar. Geceler daha da yoğunlaşıyor. Ritüel yaklaştıkça Henry'nin daha da uzaklaştığını, sanki kendini tamamen varlığa veriyormuş gibi davrandığını yazıyor. Gölün, anlaşmayı bozmaya çalışan hiç kimseyi affetmeyeceğini bildiği için tarif edilemez bir korku yaşadığını anlatıyor. Ancak ritüeli gerçekleştirmezse ikisinin de onun tarafından yok edileceğinin de farkında. Son sayfalardan birinin altına Clara şöyle yazıyor. Sonunu gördüm ve göl kaçmama izin vermeyecek. Geleceğini biliyorum, Lucas. Tek umudum yapılması gerekeni yapacak güce sahip olman. Bölüm üç, Clara ve Göl Bağlantısı, genişletilmiş. Günlükte öğrendiklerini eline alan Lucas, Clara ve Henry'nin yaşadığı terk edilmiş eve gitmesi gerektiğine karar verir. Onlara gerçekten ne olduğunu anlamak için büyük bir ihtiyaç duyuyor. Eve vardığımızda evin tamamen harap olduğunu görüyoruz. Kırık pencerelerden içeri güneş ışınları sızıyordu. Kapılar rüzgarda gıcırdıyordu. Evin etrafındaki bitki örtüsü, sanki doğa evi bütünüyle yutmaya çalışıyormuş gibi kontrolden çıkmıştı.
Lucas içeri girdiğinde içini bir huzursuzluk kaplıyor. Havada küf ve çürüyen odun kokusu yoğun. Evi keşfetmeye başlar, her adımda kendisine eşlik eden bir varlığı hisseder. Duvarlar yıpranmış ve kirli olmasına rağmen hala garip sembollerin izlerini taşımaktadır ve Lucas, bu sembollerin Clara'nın günlüğünde anlattığı sembollerle aynı olduğunu fark eder. Lucas ana odada yanmayan mumlardan oluşan bir çember ve yerde kurumuş kan lekeleri bulur. Bölgeyi daha yakından inceler ve Clara'ya ait olduğu anlaşılan yırtık bir kumaş parçası bulur. Lucas, ritüelin gerçekten orada gerçekleştiğini anladıkça korkuya kapılır. Ayrıca, çürümüş zeminin altında kısmen gömülü küçük bir tahta kutu da bulur. İçerisinde özel bir sembol bulunan gümüş bir madalyon bulunmaktadır. Lucas ona dokunduğunda, sanki hayal edebileceğinden çok daha büyük bir şeyin anahtarıymış gibi bir ürperti hissediyor. Elinde madalyonla evden çıkar ve nedenini bilmeden artık geri dönemeyeceğini hisseder. Bazı görüntüler görmeye başlar. Clara ve Henry, yoğun bir sisin ortasında, göl kenarındadır. Ağaçların arasında fısıltılar duyuyor, sanki gölün ruhu onunla iletişim kurmaya çalışıyormuş gibi. Lucas, sesi zihninde yankılanıyor ve korkunç gerçeğe daha da yaklaştığını hissediyor. Bölüm dört, Göle Dönüş, genişletilmiş. Lucas, Clara ve Henry'nin görüntüsünü aklından çıkaramıyor. Her geçen an, görünmez bir gücün onu göle doğru çektiğini hissediyordu. Sanki mekanın kendisi size bir şeyler anlatıyormuş gibi, bunaltıcı bir his. Kaldığı otele döner ve elinde gümüş madalyonla daha fazla araştırma yapmaya başlar. Madalyonun üzerindeki sembolün çok eski olduğunu, Ponte Velha kentinin sömürge zamanlarına kadar uzanan bir amblem olduğunu fark eder. Bu sembolün anlamı hala gizemini koruyor. Ancak Lucas bunun atalardan kalma bir paktı, şehrin sakinleriyle gölün sularında yaşayan bir varlık arasındaki bir sözleşmeyi temsil ettiğini anlamayı başarıyor. Ponte Velha'nın tarihini daha derinlemesine araştırmaya başlar. Görünüşte huzurlu olan şehrin, sakinlerinin gizlemeyi tercih ettiği karanlık bir geçmişi var. Her sokak, her köşe başı sanki bir sır saklıyor, geçmişin yankısını taşıyor. Lucas yerel kiliseyi ziyaret ettiğinde, yorgun gözlü ve söylemek istediğinden fazlasını biliyormuş gibi görünen yaşlı bir adam olan Peder Rafael'le tanışır. Rahip madalyonu gördüğünde itiraf edemediği bir korkuyla tepki verir ve cevap vermeden önce tereddüt eder. Bu sembol, diye başlıyor rahip, neredeyse fısıldayarak, şehrin kadim kurucularına ait. Onlar, çok kadim ve çok tehlikeli bir şeyle bir anlaşma yaptılar. Başını eğerek Lucas'ın bakışlarından kaçınıyor. Ama olan oldu. Yapılacak başka bir şey kalmadı. Zaten mühürlenmiş olanı geri alamazsın.
Ancak Lucas pes etmiyor. Daha fazlasını bilmekte ısrar eder ve rahibe Clara ve Henry'e ne olduğunu sormaya başlar. Rahip, çiftin gölün gizli geleneklerine derinden bağlı olduğunu ciddi bir tonda söylüyor. Henry'nin, takıntısı nedeniyle, kendisine ve Clara'ya refah ve koruma getireceğine inanarak ritüeli tamamlamaya çalıştığını anlatıyor. Ama gerçek şu ki bu ritüel basit bir törenden çok daha fazlasıydı. O, uykuda kalması gereken bir şeye çağrıydı. Kiliseden ayrılmadan önce rahip Lucas'a son bir uyarıda bulunur. Göle git ama orada bulacağın şeyin artık beklediğin gibi olmayacağının farkında ol. Göl, kendi kuralına meydan okuyanları unutmayacaktır. Ve unutma, oraya cevap arayan her ruh bir bedel öder. Bazıları diğerlerinden daha yüksek. Gerçeği anlamaya kararlı olan Lucas, akşam vakti göle gider. Oraya vardığında karşısındaki manzara tahmin ettiğinden çok daha korkunçtur. Su koyu, neredeyse siyahtır ve etrafı yoğun bir sis kaplamaya başlar. Omurgasından aşağı bir ürperti indiğini hissediyor. Doğanın sesleri boğuklaşıyor. Sanki çevrenin kendisi anlaşılmaz bir şeyin varlığıyla susturuluyor. Lucas suyun kenarına doğru bir adım attı. Madalyon ellerinde sanki kendi canı varmış gibi titriyordu. Havada giderek artan bir basınç hissederek diz çöktü. Birdenbire rüzgar uğuldamaya başlar ve göldeki su şiddetle çalkalanır. Derinliklerden çıkan bir figür görüyor. İnsana ait değil, daha eski ve canavarca bir şey. Lucas gördüklerini zar zor algılayabiliyor. Ancak varlık açıkça ortada. Fener gibi parlayan gözlere sahip, hipnotik bir yoğunlukla izleyen bir gölge kütlesi. Etrafındaki suyun kendi hayatı varmış gibi görünüyordu ve Lucas'ın zihninde derin, boğuk bir ses yankılanıyordu. Cevaplar aramaya geldin. Ama cevap zaten hep seninleydi, Lucas. Göl kendine ait olanı talep ediyor. Bölüm beş, Gölün Varlığı, genişletilmiş. Lucas hareket edemiyor. Varlığın varlığı, etrafındaki havanın bile emilip yok edildiği kadar yoğundur. Nefesinin kesildiğini hissediyor, korkuya kapılıyor. Ama tepki vermeden önce, ses zihninde tekrar yankılanır. Bu sefer daha yüksek sesle. Neler olduğunu anlamıyor musun, Lucas? Göl her zaman buradaydı ve huzurunu korumak için her zaman bir şeye ihtiyaç duyacaktır. Clara ve Henrio'nun hala gençken ritüele dahil olduklarına dair görüntüler görüyor. Sahne onun önünde bir kabus gibi açılıyor. Clara boş gözlerle elinde altın bir kadeh tutuyordu. Henry ise perişan bir ifadeyle Lucas'ın anlayamadığı sözcükler mırıldanıyordu. İkisi de ruhlarını gölün sularına çeken görünmez bir güç olan varlığın varlığı tarafından tüketiliyordu. Lucas aniden göğsünde keskin bir acı hissetti. Sanki içeriden bir şey onu söküp atmaya çalışıyordu. Sadece seyretmediğini, aynı zamanda o ritüelin içine çekildiğini, gölün buzlu sularına doğru çekildiğini fark eder. Dövüşmeye başlar ama gücü her geçen saniye azalmaya başlar. Varlık, Clara ve Henrio'nun başına gelenlere dair ürkütücü detayları açığa çıkararak onunla zihinsel olarak iletişim kurmaya devam ediyor. Sen aptaldın, diyor ses.
Güç ve koruma arayışın seni mahvetti. Göl seni aldı ve şimdi sen de benimsin. Aradığın şey asla bulunamaz, Lucas. Bedeli. Benim barışımı hiçe saymak büyük bir suçtur ve bedelini ödeyeceksin. Lucas sonunda görüntüden kurtulmayı başarır ve göle baktığında karanlık figürün derinliklerde kaybolduğunu görür. Ama özgür olmadığını biliyor. İçinde bir şey değişmişti, kavrayabileceğinden çok daha derin bir şey. Gölden ayrılırken, Ponte Velha etrafındaki şehrin sanki varlığıyla çarpıtılmış gibi değişmeye başladığını fark eder. Sokaklar labirent gibi, evler çarpık. Kaçmaya çalışır ama sonsuz bir döngünün içinde sıkışıp kaldığını fark eder. Kendini sanki aynı kabusu tekrar yaşamaya zorlanıyormuş gibi tekrar göl kenarında bulur. Artık neyin gerçek, neyin halüsinasyon olduğunu ayırt edemiyor. Her adım sizi başlangıca, gölün karanlığına, nihai cevabın saklı olduğu yere geri götürüyor. Bölüm altı. Kurban, genişletilmiş. Artık kadim anlaşmanın farkında olan Lucas, kaderin ağırlığını etrafında hissetmektedir. Gölün sadece fedakarlıklar talep etmediğini, aynı zamanda cevapları aramaya cesaret edenlerin zihinlerini de yönlendirdiğini fark eder. Yıllar boyunca yapılan fedakarlıkları araştırmaya başlar ve kayıtlar bir kalıbın varlığını göstermeye başlar. Birisi anlaşmayı bozmaya çalıştığında, gölün varlığı daha da güçleniyor ve daha acımasız hale geliyor. Kasaba ve göl giderek daha da lanetli görünmeye başlayınca Lucas bu döngüyü kırmanın bir yolunu bulmaya karar verir. Daha fazla cevap bulmak için Dona Elda'nın evine gider. Artık gözle görülür şekilde zayıflamış olan yaşlı kadın, anlaşmayı bozmanın tek yolunun, göle güçlü bir bağı olan birinden kanlı bir kurban sunmak olduğunu söyler. Lucas, şehri ve kendini kurtarmak için düşünülemez bir şey yapması gerektiğini anlıyor. Son kez göle dönen Lucas, kendi karanlığıyla yüzleşir. Varlığı yenmenin tek yolunun kendini göle teslim etmek, en büyük fedakarlığı yapmak ve varlığın ruhunu almasına izin vermek olduğunu biliyor, tıpkı kendisinden önce pek çok kişiye yaptığı gibi. Fakat son anda, Clara'nın ona vazgeçme. Göl son değil, sadece başlangıç diyen vizyonuyla karşılaşır. Bölüm yedi, Son Ritüel, genişletilmiş. Hikayenin doruk noktasında Lucas, kaderini değiştirecek bir karar vermek zorunda kalır. Madalyonu elinde gölün önünde duruyor ve son ritüelin döngüyü kırmak için canını vermesi gerektiğini biliyor. Varlığa son bir çağrıda bulunarak kendini kurban olarak sunar, ancak varlığın sesi soğuk bir şekilde cevap verir. Bunun için çok geç. Seçimini çoktan yaptın. Bölüm sekiz. Barışın Dönüşü, genişletilmiş. Acı dolu bir fedakarlığın ardından Ponte Velha şehri toparlanmaya başlar. Bir zamanlar korku ve gizemin mekanı olan göl, artık huzurlu görünüyor ama geçmişin anıları kolay kolay silinmiyor. Varlık geçici olarak kontrol altına alınmış olsa da Lucas, döngünün asla tamamen kırılamayacağını biliyor. Gölün karanlık derslerini ruhunda sonsuza dek taşıyarak şehri terk eder.